İçişleri Bakanı Süleyman Soylu Ankara'nın Kahramankazan ilçesindeydi. 15 Temmuz şehit aileleri ve gazilerle iftar yaptı. İftar yemeğinde bu darbecilerle ilgili çok önemli sözler söyledi. Şehitlerimizin kanı yerde kalmayacak dedi.
Ülkemize bu acıyı yaşatmaya çalışanlara tek tek hesabını soracağız. Hangi şempanzeliği mahkemelerde yaparlarsa yapsınlar. Hangi maymunluğu oralarda gerçekleştirirlerse gerçekleştirsinler. Hangi yalanları şahsiyetsiz ve onursuz bir şekilde orada ifade etmeye çalışırsa çalışsınlar, akıbetlerinden kurtulamayacaklar. Bu kadar açık. O Pensilvanya'daki meczup dahil bu milletin ahı da şehitlerimizin kanı da yerde kalmayacak ve bunların her birine tek tek gereğini yerine getireceğiz. Ne olursunuz bize itimat edin. Ne kadar çırpınırlarsa çırpınsınlar. Ne kadar hainlik ortaya koyarlarsa koysunlar. PKK'yı, DAEŞ'ı, FETÖ'yü, her ne varsa hepsini isterse bir araya getirsinler. Biz dünyanın ilk 10 büyük devletinden birisi olacağız. Hiç merak etmesin kimse. Hiç merak etmesin.